Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İzmir Milletvekilimiz Profesör Doktor Hasan Kalyoncu'nun sevgili abisi İsmail Hakkı Kalyoncu bugün Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır niyaz ederim. Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'nın 2022 yılı bütçesi hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Ekranları başında ve gönül coğrafyamızda bizleri izleyen tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'na bağlı saray, köşk, kasır, müze ve tarihi fabrikaların uluslararası müzecilik ve konservasyon standartlarına uygun olarak idaresi, bakımı, onarımı, restorasyonu ve müze olarak işletilmesi ile görevlidir. Kuruluşu Cumhuriyet'in ilk yıllarına dayanan Milli Saraylar zaman içerisindeki katılımlarla birlikte 3 saray, 3 köşk, 5 kasır, 3 müze ve 2 fabrikayı da bünyesinde bulundurmaktadır. Bu saraylarımızı ve tarihimize özel önem gösteren Gazi Atatürk, 1924'te 431 sayılı yasanın 8, 9, 10. maddeleriyle içindeki emtia ve gayrimenkulleri arazileriyle birlikte millete intikal ettirmiştir. 11. maddede de millete intikal eden emvali ve gayrimenkullerin tespit ve muhafazası için nizamname tanzim edilecektir kanununu çıkarmıştır. 1925'te Sarayları Tespit ve Muhafaza Komisyonları kurulmuş ve onlar da Milli Saraylar Müdürlüğü'nü kurmuştur. 1924'ten 1934'e kadar millete açık olan saraylar 1934 yılında meclis kararı ile tarihimize ışık tutacak saraylar ve içindekiler ziyaretçilere ve tarihe kapanmıştır. Üstelik Yüce Atatürk'ün saraylar kendisi gölge olmayan, yaşayan, hakiki bir varlık olan milletin saraylarıdır. Ben de burada milletin bir misafiri olarak bulunuyorum diyerek de tarihe not düşmüştür. 1964'te alınan kararlar ile kısmen açılsa bile süreklilik arz etmemiş, sürekli açılıp kapanmıştır. Tüm bu yapıların ve objelerin kültürel ve tarihi arka planlarına sadık kalınarak korunmaları, restore edilmeleri ve milli kültürümüzün değerli unsurları olarak yerli yabancı ziyaretçiler tarafından modern müzecilik anlayışı içinde ziyaret edilmelerinin sağlanması Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı'nın temel işlevidir. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak geçmişimize, tarihimize, örf, adet ve geleneklerimize, kültürümüze, sanatımıza sahip çıkarak bu bütçeyi destekliyoruz. Saraylardan söz açmışken, dünyanın en eski kerpiç sarayı nerede diye sorsam cevabınız ne olur?
Tabii ki Malatya. Teşekkür ederim Hidayet abi. UNESCO'nun ülkemizdeki 19. tarihi eserimizi tescil ettiği yer Arslantepe'dir. Malatya Orduzu Mahallesi'nde bulunan Arslantepe Höyüğü'nün tarihi 7000 yıl öncesine dayanır. İçerisinde tapınak ve devlet yönetimine ait binaların yer aldığı bir saray kompleksi kazılarla ortaya çıkarıldı. Kazılarına 1961 yılında başlanan Arslantepe Höyüğü, bey rahip olarak ayrıcalıklı bir sınıf tarafından okuma ve yazmanın olmadığı dönemde mühür baskı sistemiyle ekonomiyi kayıt altına aldıkları görülmüştür. Devlet bürokrasisi, muhasebe uygulamalarının olduğu ve Mezopotamya dışında devlet ve siyasi kuruluşların kökenini ispatlayan tek höyük olma özelliğine de sahiptir. Şef veya kralın ikametgahı olmayıp devlet işlerinde kullanılmış kerpiç saray dünyada gün ışığına çıkarılabilen tek saray olma özelliğinde taşıyor. Saray dönemine ait arsenik ve bakır alaşımlı kılıç ve mızrak uçları dünyanın en eski silahları olarak Malatya Müzesi'nde de yerini almaktadır. Malatya tabii ki sadece Arslantepe'den mevcut değildir. Darende'de Günpınar'ımız, şelalemiz, Ozan Harabeleri, Somuncu Baba Külliyesi, Tohma Kanyonu, Kudret Havuzu, Arapgir'imizde Millet Han, Gümrükçü Osman Paşa Camii, Meydan Köprüsü, Kozluk Çayı, Onar Köyü ki Türkiye'de bilinen en eski cemevidir. Orman Sırtı Köyü, Eynir ve Çığınır Köyü, Akçadağ'da Levent Vadisi ve dünyanın en iyi atlarını yetiştirdiği Sultan Suyu arası, Pötürge'mizde de Nemrut Milli Dağı ve Milli Parkımız vardır. Yine Arguvan'da Tunç çağından kalmış yerleşkeler Mor Hamam Höyüğü, İsa Höyük ve Karahöyük'tür. Malatya'nın kayısını ve tüm meyve ağaçlarını da söylemeye gerek yok. Bütün dünya gibi sizler de biliyorsunuz. Sözlerime son verirken çalışacağız.
Buyurun, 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 devam edin.
Teşekkür ederim başkan. Sözlerime son verirken çalışacağız, çabalayacağız, çağıracağız, çağlayacağız, sular seller gibi coşacağız. Azmedeceğiz, sabredeceğiz. Emek vereceğimiz mücadele edeceğiz. Mutlaka başaracağız. Cumhuriyetin 100. yıl dönümünde Türk milletinin yeni bir zaferine hep birlikte imza atacağız. Bütçemizin ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Servetiniz ana babası duası olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.